Şimdi gelelim devamımıza. Asıl şimdi yavaş yavaş şu an vektörlerle işimiz bitti. Yavaş yavaş statiğin ana konularına geliyoruz. Mesela ana konusu nedir statiğin? Kuvvet ve denge durumudur. Bütün statik bunun üstüne, denge durumu üstüne kurulmuştur. Zaten statik dengede duran, sabit duran gibi bir anlamı var değil mi? Kuvvet birimi Newton'dur demişiz. Newton'a da kilogram metre bölü saniye kare demişiz. Nereden geliyor bu kilogram metre bölü saniye kare? Şöyle şurayı birazcık da yukarı alalım. Güzel güzel dursun. Değil mi? Şöyle alalım. Az daha yukarı alalım. Hı. Şöyle şeyi hepiniz hatırlıyorsunuz. F eşittir ma, değil mi? Bu şöyle yazılması gereken bir eşitliktir. Doğrusu budur. Lisede her zaman bu şekilde yazılmaz. Lisede şöyle yazılır, geçilir direkt. Hani skaler olarak inceleme yapılır. Niye böyle yapılır? Bunu ne zaman yapabilirsiniz biliyor musunuz? F A ile aynı yönde olursa yapabilirsiniz. O zaman sıkıntı olmaz. Bunu yazdık. Kuvvetin birimi Newton dedik. Kilonun, kütlenin birimi kilogram. İvmenin birimi de metre bölü saniye kare. O zaman Newton kilogram metre bölü saniye kareden geliyor diyebiliriz. Şeyden iş enerjiden de bir formül çıkıyor değil mi? F çarpı X eşittir bizim yapılan işimize eşitti. Hani oradan da hani Newton çarpı metre eşittir enerji joule gibi. Hani oradan da başka eşitlikler yazıp illa bu şekilde hani görmeyebilirsiniz. Onu da hatırlatalım dedik ama birimi Newton'dur. Ve denge durumu. Katı bir cisim üzerine etki eden kuvvet sıfır ise o cisim dengededir diyoruz. Denge şartımız buymuş. Yani ne demek üzerine etki eden kuvvet sıfır? F vektör olan kuvvet bir vektördü. Vektör olarak yazıyorum o yüzden. Eşittir sıfır. Bir vektörün sıfır olma şartını ben demin size yukarıda göstermiştim değil mi? Şurada bir yerde onu bakın şurada nerede gösterdiydik onu biz şimdi bir daha bir hatırlatalım. Bakın şurada göstermiştim. Bütün komponentlerinin sıfıra eşit olması demekti. Yani kuvvet vektörümün x komponenti de 0, y komponenti de 0, z komponenti de 0. Bu şartın sağlanması gerekiyor. Peki diyelim bir cismin üzerine birden fazla kuvvet uygulanıyor olsun. O zaman da bakın ne dedik? Üzerine etki eden kuvvet 0. Genel toplamında 0 olması gerekir. O cismin üzerine etki eden kuvvetlerin tamamının toplamı sıfıra eşit olacak. Şu toplam işaretiydi. Birden n'e kadar diyor. 10 tane kuvvetin varsa n eşittir 10 yazarsın. F1 kuvveti artı F2 kuvveti artı F3 kuvveti nokta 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 Fn kuvvetine kadar gelir. Bu eşittir 0 dersin değil mi? Peki biz bu kuvvetleri F1 kuvvetini Fx1 artı Fx2 fx2 diyorum. Fy2 Y1 diyelim, yine karıştırdık bak her şeyi. Fy1 artı Fz1 olarak yazamıyor muyduk? Bunu da demin yukarıda göstermiştik, değil mi? Yukarıda anlatmıştık. Şimdi tekrar geri çıkmayalım. Peki bunların hepsini F2 için, F3 için, Fn için ayrı ayrı yazdığımızı ve topladığımızı düşünelim. Değil mi? Çok fazla, mesela 10 tane kuvvet için 30 tane böyle komponent yazmam gerekecekti. Bunu böyle uzun uzun yazmaktansa şöyle diyorum ben de. Diyorum ki sonuçta X yönündekiler de 0 olacak, Y de 0 olacak, Z de 0 olacak. Diyorum ki X yönündeki bütün kuvvet komponentlerinin toplamı 0'a eşittir. Y yönündeki bütün kuvvet komponentlerinin toplamı 0'a eşittir. Z yönündekilerin de hepsi 0'a eşittir. Bu da şu demek oluyor. Şunu mesela açıyorum şuraya. N3 olsun. F1x artı F i'yi değiştiriyorum. Bakın dikkat ettiyseniz hep. İ'yi birer birer arttırarak ilerliyorum. Toplam işareti. F2x artı F3x eşittir 0 diyorum. Bunu açsam burada Y yazacak sadece. Şunu açsam burada Z yazacak sadece. Geri kalan kısımlar zaten aynı olacak. Benim bakın denge şartım en önemli şey şu. Şunu hep yazacaksınız. Şu yazdık ya şunları. 1x, 2x, 3x diye. Bunu her zaman yazacaksınız bundan sonraki statik devamında. Denge durumunun şartı üzerine etki eden kuvvetlerin sıfır olmasıdır. Bütün yönlerden etki eden kuvvetlerin hepsini toplarsam ortaya sıfır çıkması lazım. Onu da bu şekilde komponentlerine ayrılmış şekilde yazabiliyorum. Yani illa komponentlerini ayırmak zorunda değiliz. Böyle de yazabiliriz. Ama tabii ki de ayırmak bizim için daha kolay olacaktır. Şimdi burada bir kuvvetlerin ayrıştırılması ve reaksiyon kuvvetleri diye son kısmımıza geldik. Bu örneği liseden zaten hatırlıyorsunuzdur. Şimdi reaksiyon kuvveti dediğimiz aksiyo, reaksiyo, Newton'un 3. yasası. Bu kavraması, bu reaksiyon kuvvetinin yönünü nereye çizeceğimiz, bu bazen kafada karışıklıklar yaratabiliyor. Bunu şu şekilde belirleyebiliyoruz. Reaksiyon kuvvetinin yönü çoğu durumda kolayca saptanabilir. Yönleri her zaman hareketi engelleyen yöndedir. Ha, bu bir tanım. Ben bunu Almanca kaynaktan Türkçe'ye çevirerek buraya yazdım. Bu çok yani böyle yazdığın zaman hani bunu okudum o zaman tamam artık bütün reaksiyon kuvvetlerinin yönünü doğru belirleyeceğim gibi bir şey olmuyor ne yazık ki. Örneklerde sıkıntı çıkabiliyor. Burada da şöyle bir güzelliğimiz var. Yönünü yanlış belirlemek sizin için bir sorun değil. Hatta hocalar da, yani ben de dersi aldığım zaman 3-4 semester önce aldığım zaman hocanın dediği de şey şuydu. Yönü istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Zaten matematiksel işlemleri yaptığınız zaman işlemlerin sonunda göreceksiniz. Eğer yönü yanlış belirlediyseniz çıkan sonucunuz eksili çıkacak diyor. O çıkan eksiden de sen yönü yanlış belirlediğini anlayabilirsin diyor. Tabii ki de bu ortaya çıkacak eksi olan şey şu. Siz atıyorum şu yönde bir reaksiyon kuvveti belirlediniz.
Çıkan sonuç eksi çıktı mı diyelim. Mesela eksi 5'e 8 gibi bir kuvvet çıktı, tamam mı? Böyle bir şey çıktı. Eksi 5, eksi 8 çıktı. Siz de anladınız onun eksi olduğunu. O zaman diyorsunuz ki sizin ilk başta çizdiğiniz bu kuvvete pozitif dediniz. Çıkan sonuç negatif çıktıysa o zaman sizin reaksiyon kuvvetinizin yönü aslında bu yönde olması gerekiyormuş. Çıkan eksiden ilk başta çizdiğinizin yanlış olduğunu, asıl yönün burası olması gerektiğini anlıyorsunuz. Ondan zaten ileride bahsedeceğiz. Şimdi çok önemli değil. Ama sadece yani şunu belirtmek için söyledim. Kuvvetlerin yönlerini yanlış çizmek dünyanın sonu değildir. Matematiksel işlemlerde hata yapmadığınız sürece yanlış çizdiğinizi zaten fark edebiliyorsunuz. Bunu belirtmiş olalım. Şurada güzel çizmemişiz onu. Şöyle bir tam dik çizelim. Yine yamuk oldu birazcık. Şöyle. Şimdi serbest cisim diyagramı diye bir tanımla da karşılaşacağız. Almancası Freikörperbild. İngilizcesi de onun İngilizcesini şimdi hatırlamıyorum. Kullanmadım da hiç İngilizce ama çok bilinen bir isim var. Serbest cisim diyagramı. Bu da şu oluyor. Şimdi burada böyle bir şekil görüyorsunuz değil mi? Yani burada böyle bir düzlem var. Böyle bir yatayda da düzlem var. İp var burada yukarıda falan mesela değil mi? İp çizmişiz buraya. Hadi bu ip de duvara bağlı olsun atıyorum. Olmak zorunda değil yani. Burada böyle bir şeyler görüyorsunuz. Serbest cisim diyagramında biz sadece kuvvetleri gösteririz. O cisme etki eden kuvvetleri gösteririz. Ve serbest cisim diyagramını burada gördüğünüz şeyin tamamına da uygulayabilirsiniz. Sistemin tamamına da uygulanabilir. Sistemin böyle küçük bir kısmını da alıp inceleyebilirim. Değil mi? Sistemin küçük kısmında da inceleme yapabilirim. Tamamında da inceleme yapabilirim. Ve kurallar hepsinde aynı şekilde, yani tile sistem dediğimiz küçük sistemde de geçerli, büyük sistemde de geçerli olmaya devam edecek kurallar. Bunu bilmem lazım. Şimdi şuraya bir serbest cisim diyagramı Freikörperbild çizelim. Ne dedik? Bu şeyleri çizmeyiz dedik. Sadece cisim ve o cisme etki eden kuvvetleri çizerim dedim. Cismimi çiziyorum. Şöyle bir tane çember çizdik. Biraz büyük çizelim. Değil mi? Çizdim. Şimdi bu cismin merkezinden aşağı doğru bir ağırlık kuvveti, ağırlıktan kaynaklanan bir ağırlık da bir kuvvettir. Kuvvet diyorum, vektördür bu arada, dikkat ederseniz. Kütle bir vektör değildir ama ağırlık dünyanın merkezine doğrudur her zaman. Şöyle bir G şeyi çizdik. Değil mi? Bunu çizdim. Buna da dedim ki 2 kilo Newton büyüklüğündeymiş. Şuradan da bir ipin uyguladığı bir kuvvet vardı. Onu da çizdim şöyle. Buna da dedim ki ne olsun? Bu da F olsun. Kuvvet sonuçta ya bu. Buna da F dedim. Şimdi tek tek üstlerine ok çizmiyorum. Zaten vektör olduklarını bildiğimiz için uzun uzun uğraşmıyorum onunla. Bunu da F olarak çizdim. Şimdi bir de bakın bu cisim şuradaki yüzeyle bir temas halinde değil mi? Bu yüzeydeki temastan kaynaklanan Daha doğrusu buradaki G kuvvetinin bu yüzeye doğru olan komponenti yüzünden, değil mi? Bunları biz böyle komponentlerine ayırabiliyorduk. Bu komponentinin yüzeye uyguladığı aksiyonun bir karşılığı olarak yüzeyde bir reaksiyon veriyor bana, değil mi? Orada oluşan kuvvetin sebebi o. O zaman ben bir de ne çiziyorum burada? Şöyle, değil mi? Şöyle geliyorum. Şöyle bir N kuvveti çiziyorum buna da, değil mi? N kuvveti çizdim buradan da. Yani bu dedim ya, öteleyebiliyoruz diye. Yani ben bu N kuvvetini alır buraya da çizebilirdim. Önemli değil. Ben şimdi daha güzel görelim diye hani tam şuradan temas noktası şu nokta şuradaki noktadır. Daha iyi anlaşılsın diye onu oraya çizdim. Şimdi N noktamızı da biraz güzel çizelim ya. Şu 2 kilonewton da tam güzel yazamadık. Onları bir hızlıca hızlı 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 bir düzeltelim. G eşittir 2 kilonewton. Şuradan da şöyle bir N kuvveti uyguluyoruz. Bunları yazdım. Şimdi demin size şeyden de bahsettim. Şu açılarımı da güzelce bir göstereyim. Bakın burada bir alfa açısı var. Şuna dikkat etmeniz lazım. Şuranın da alfa eşittir 45 derece olduğunu anlayabilmeniz gerekiyor. Bana inanmıyorsanız şuradan geometri kurallarını, trigonometri kurallarını şöyle uygularsınız. Ve şuranın da 45 derece olduğunu kendiniz de görebilirsiniz, değil mi? Yani burasına 90 derseniz burası 45 olursa burası da zaten 45 olacaktır, değil mi? Yani bunu kavrayabiliyor olmamız lazım burada. Onu bahsediyorum. Yani mesela alfa 30 derece olsun. 90 30, burası 60 olacak. Burası 60 ise şu 45'in olduğu yer 30 olacak yine. Bakın burası 30'du, burası da 30 oldu. Hani burada bir geometrik yani trigonometrik bir şey, trigonometrik demeyelim, geometrik bir şey yapıyoruz. Onu oraya yazdım. Onu görebiliyor olmanız lazım. Yani bunu buraya niye yazdık diye, nereden 45 oldu diye aklınıza takıldıysa diye onu gösterelim dedik. Bir de ne vardı bizim burada? Bir beta açımız vardı. Beta açısı da şurasıydı. O da 30 dereceydi, değil mi? Bakın beta açısı da burasıymış. Tam şuradan bahsettiğimiz açı. Bunları yazdık. Şu n'yi de oradan çıkarıp dışarı yazıyorum ki güzelce görebilelim diye. Şimdi bunları yazdık. Ne dedik biz? Uygulayacağımız şey nedir? Her zaman şunları, bu üç elemanı uyguluyorum. Biz burada x ve y ekseninde bulunduğumuz için sadece x ve y yönündeki. Uzun uzun ya farklı gösterimler var. Ben bir tane profesörden şöyle görmüştüm. Şöyle x yazıyor. İki tane üst üste nokta koyuyor. X yönündeki kuvvetleri topluyor. Eşittir 0 diyor. Bazıları şunu uzun uzun yazarlar. Fx derler. Sadece hani böyle yazar. i'sini n'sini yazmaz. Sadece şöyle toplam işareti verir. Fx eşittir 0 der. Sonra buraya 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 yazar kuvvetleri eşittir 0 der. Ben şunu tercih ediyorum. Bu daha çok tercih edildiğini gördüm. Size kalmış bir şey.
Şimdi başlayacağım yazmaya. X yazdım, X yönündeki kuvvetler. Bakıyorum X yönündeki kuvvetlere. Şimdi bu F vektörünün X yönündeki komponentini bir çıkarayım. Nasıl çıkaracağım? Kosinüs 30 çarpı F demem lazım değil mi aslında? O dereceyi yazmaya gerek yok da. F çarpı kosinüs 30 dediğim zaman F kuvvetinin X yönündeki şu komponentini bulmuş oldum. Geldim. Burada bakın bir N vektörü var. Bu N vektörünü komponentlerini ayırırsam nasıl olacak? Değil mi? Ha, şundan bahsedecektim. Bakın şurada bir koordinat sistemi vermiş. Bu koordinat sistemini yani ben verilmiyor Türkiye'de diye biliyorum fazla. Buna çok dikkat edilmiyor. Siz hangi yönü pozitif belirlediğinizi belirtmek zorundasınız. Her zaman belirtmek zorundasınız. Yani ben bunu böyle ekranın bir tarafına, yani bu cevap kağıdınızda da sınavda da atıyorum. Bunu küçük bir şekilde her sorunun kenarına eklemeniz lazım. Eklemediğiniz zaman size şu soru geliyor. Sen hangi yönü pozitif belirledin, hangi yönü negatif belirledin? Ben nereden bileceğim? Bunu çizdiğim zaman şu yönü x yönünde pozitif, bu yönü y yönünde pozitif. Şöyle bir şey çizdiğiniz zaman da dönme momentin yönünü pozitif belirledim diye bunları gösteriyorsunuz önceden. Bakın burada zaten sorunun orijinalinde de vardı bu. Cevabımda da yana yazmam gerekiyor. O yüzden mesela ben zaten F vektörümün şu yönündeki komponentine baktım. Evet, x benim belirlediğim pozitif yönle aynı yönde olduğu için buraya artı dedim, eksi demedim. Bu da önemlidir. Ama mesela bakın şimdi n vektörünü ayıracağım. N vektörünü ayırırken ne olacak? Bu sefer x pozitif bu yöndeydi ama benim komponentim bu yönde olduğu için eksili bir şey yazmam lazım. Eksi yazıyorum. Eksi n çarpı sinüs 45 dedim. Değil mi? Bu sin 45, cos 45 bunlar da yine trigonometrik şeylerden geliyordu değil mi hatırlarsanız? Yani mesela şu F kuvvetine bakalım. Şöyle üçgen olarak çiziyorum yine. F kuvvetini sinüs 30. Sinüs dediğiniz şey neydi? Karşı bölü hipotenüstü değil mi? Yani onu uzun uzun şeyini yaparsanız, ne derler ona? Bu trigonometrik şeylerini yaparsanız gerçekten de bunun geldiğini göreceksiniz. Bunları liseden hatırlıyorsunuz diye tek tek üzerinde uzun uzun durmadım. Eşittir 0 dedim değil mi? Çünkü niye? Ne yapıyordum? Bütün komponentlerimi yazıyordum. X yönündeki bütün komponentleri yazdım. Şunu uyguladım aslında. Şurada gördüğünüz şeyleri uyguladım. Ve eşittir 0 dedim. Tamam, bu durdu cebimde. Bir de y yönündekilerini yazalım. Y yönündekileri yazalım. Bu sefer de F kuvvetimin y yönündeki komponentini bulmam lazım. Bakıyorum bu yön pozitif mi? Evet, bu yön pozitif. O zaman artı yazacağım. Artıyı tabii ki de özellikle belirtmiyorum. Eksi olduğu zaman belirtiyorum. F çarpı ne olacak bu sefer? Sinüs 30 diyeceğim değil mi? Sin 30 demem lazım. Bunlara tabii ben şimdi derecelerini direkt yazdım. Yazmasaydım şey de diyebilirdim. Hani beta, alfa da diyebilirdim. Yani bunlara mesela gelip buna kosinüs beta da diyebilirdim. Ben yazdım direkt.
Hani şimdiden yerine yerleştirdim. Normalde bunu hiç sevmezler. Yani her zaman önce sembolik yazarlar. En son ifade, yani eşitliği en son haline getirdikten sonra yerine koyuluyor genelde. Burada yapmadık. Çok önemli değil. Buraya gelelim. N komponenti böyle vardı. Böyle hani komponentlerini ayırmıştım gözümle. Baktım yukarıyı gösteriyor buradaki komponenti. Şuradaki komponentten bahsediyorum. İğrenç çizdik tabii burayı. Şuradaki komponentten bahsediyorum. Değil mi? N vektörünün. Şu komponentinden bahsediyorum. Bu da benim belirlediğim pozitif yönle aynı. O zaman bunu da yazıyorum artık. Eksi diyorum N çarpı kosinüs 45 dedim burada bu sefer. Bakın bu kosinüs sinüslere çok dikkat etmek lazım. Hani ne zaman kosinüs oluyor, sinüs ne zaman oluyor? Kosinüs 45 eşittir 0 diyebilirim. Bu şekilde yazdım. Bunu da aslında şurada anlatmıştık ya komponentlerini ayırma diye. Bakın hep kosinüsle çarpıyorduk. Neredeydi o? Şurada bir yerde yapmıştık onu da. Şuradan da aslında şey yapabilirsiniz. Birbirinin üstündeki iz düşümünü buluyormuşum gibi düşünerek de aslında bunu yapıyoruz orada da. Şu iz düşümünü bulmayı yapıyoruz da daha farklı şekilde yapıyoruz. O iz düşümünde tamamen trigonometriden geldiğini bilmemiz lazım. Bunu yazdım. Değil mi? Artık. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi burada bizim bir yani bunu lineer cebirle de çözebiliriz. Karşı tarafa atarsınız. F'in E cinsinden yazarsınız. Zaten sin 30'u cos 30'u da biliyoruz. Onların değerlerini bulurum. F'in E cinsinden yazdıktan sonra yerine koyarım. Bulurum. Taraf tarafa toplarım. Bulurum. Bir sürü farklı yöntemler var. Ben şurada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şimdi bunun aynısını bir de açılarımı bilmeden, yani 30 ve 45 değil de başka bir açılar da olabilirdi ya bunlar. Şöyle bir şekilde yazmak istiyorum. Çok önemli değil bundan sonrası dediğim gibi ama şimdi bu çok kolay bir işlem olduğu için çözmesi de çok kolay. Ama ileride çok daha karışık şeyler göreceğimiz için şöyle hani daha farklı bir şekilde nasıl çözebiliriz bir ona da bakalım. Yerlerini değiştiriyorum. Beta 30'du değil mi? Aynen, beta 30'du, alfa 45'ti. Bu şekilde yazıyorum bir de. Y dediğim ifadede F çarpı sinüs beta artı n çarpı kosinüs alfa diyorum. Değil mi? Biz tabi büyük bir hata yaptık. G'yi tamamen unuttuk. Ben diyorum bir yerde bir hata yaptık da nerede o hatayı yaptık? G ifadesini tamamen unuttuk. Şimdi şu yukarı kaldırınca gördüm. G de aşağıya doğru etki eden. Yukarıyı pozitif kabul ettiysem aşağıyı da negatif kabul etmem lazımdı. Şöyle eksi G diyorum. Değil mi? Şimdi oldu. Yani bu G'yi demin gördüm. Kusura bakmayın. Onu unutmuşum. Ama siz zaten fark etmişsinizdir. Eksi G çok da önemli bir şey değil. Şu an burada yaptığımız şey yani işte zor da bir şey de değil. Yani herkesin lisede bildiği bir şey ama temeldir. İleride de hep buna benzer şeyler yapacağımız için bu büyük bir temel bizim için aslında. Bunu yazdım şimdi buraya, değil mi? Şimdi ne yapabilirim ben burada? Bakın koslar görüyorum, sinler görüyorum. Koslar görüyorum, sinler görüyorum. Ben kosinüs sinüs toplam fark formüllerinden burada yararlanabilirim. Şimdi üst tarafı. Şimdi öyle bir şey yapacağım ki önce neyi bulmak istiyorum?
Şununla şunu böyle taraf tarafa topladığım zaman yok olsunlar istiyorum. Bunda cos var, bunda sin var. O zaman bunu sinle çarpayım. Bunu da cos'la çarpayım. Değil mi? Aynı ifadeyi elde etmiş olayım. Çarpıyorum. Üst tarafı sinüs B ile genişletiyorum. Sinüs beta ile genişletiyorum. F çarpı F çarpı kosinüs beta çarpı sinüs beta eksi n çarpı sinüs alfa çarpı sinüs beta eşittir 0 dedim burada, değil mi? Aşağıdaki tarafı da kosinüs beta ile genişleteceğim. F çarpı kosinüs beta. Hatta hadi şey yapalım. Hani önce sini yazmıştık ya. O yüzden önce onu yazalım. Çok da önemli değil. Hani ama ya öyle de yazmamıza gerek yok. İstediğimiz gibi yazarız yani. Bize kalmış. Çok da önemli bir şey değil. Şurada bir şeyler yaptık. Kosinüs beta çarpı sinüs beta oldu alt tarafta. Yani daha iyi gözüksün diye yani önce sin vardı ya onun yanına çarpıyormuşuz gibi dedim de çok da önemli değil. Artı n çarpı, değil mi? Kosinüs alfa ya da kosinüs beta'yı çarpıyorum. Kosinüs alfa çarpı kosinüs beta eksi g çarpı kosinüs beta eşittir 0. Şimdi bunu yazdık. Ne oldu? Şimdi üst tarafa bir de eksiyle çarpayım, değil mi? Şu kısmı bir de eksiyle çarparsam ne olur? Burası eksi olur. Burası artı olur. Eşittir 0 olur. Ben bunları şöyle bir taraf tarafa toplarsam şimdi. Bu arkadaşlar gittiler. Bu G'yi de karşıya attım. Burayı da N parantezine aldım. N parantezinde değil mi? Ne geldi benim elime şimdi N parantezinde? Kosinüs alfa çarpı kosinüs beta artı sinüs alfa çarpı sinüs beta eşittir G çarpı kosinüs beta geldi. Şimdi toplam fark formüllerinden burada yararlanabilirim. N'yi arıyordum ben? Soruda bana sorulan şey N nedir? Bir de F nedir? Değil mi? İpin oluşturduğu gerilim kuvveti nedir? Yüzeyin cisme uyguladığı tepki kuvveti nedir? Bunlar soruluyordu bize. N eşittir diyorum. G çarpı kosinüs beta bölü cos alfa cos beta artı sin alfa sin beta. Bunu yazdım. Bu da neye eşit olacak? Hemen yazalım. Kosinüs toplam fark formüllerinden yola çıkarak. Kosinüs alfa eksi beta'ya eşit olacaktır. Değil mi? Hatırlarsanız liseden kosinüs toplam fark formülleriydi. Sinüs toplam fark formüllerinden yola çıkarak bunu elde ediyordum. Şimdi orijinal fonksiyonuma geri döndüm. N'yi buldum. Bir de F'yi bulayım. F'yi nasıl bulacağım peki derseniz şimdi. Onu da şöyle bulacağım. Bu sefer de N'yi yok etmem lazım. N'yi yok etmek için bunları ikisini birbirine benzetmem lazım. O zaman ne yapacağım? Üst tarafı şurayı kosinüs alfa ile burayı da sinüs alfa ile çarpacağım ki birbirinde olmayanla çarpıyorum. Üst tarafta kosinüs yok. Alt tarafta sinüs yok. O zaman bunu kosinüsle çarparsam kos sin alfa. Bunu sinüsle çarparsam sin alfa kos alfa. Aynı ifadeye erişmiş olacağım.
Bunu da yaptıktan sonra aslında aynı şeyi yapacağım. Şurada yaptığım şeyin aynısını yapıyorum. Uzun uzun yazmayacağım bunu. Hemen hızlıca yazacağım. G çarpı sinüs alfa. Dikkat ettiyseniz zaten alt kısmı sinüs alfa ile çarpmıştık. O yüzden G çarpı sinüs alfa. Bunu da karşıya atıyordum zaten aynı burada olduğu gibi. Mantıklı. Bölü. Bölü. Bu sefer cos alfa çarpı cos beta yine geldi. Nereden geldi diyecek olursanız. Bakın cos beta cos alfa, sin beta sin alfam burada var. Cos beta cos alfa artı sinüs alfa çarpı sinüs betam yine gelmiş oldu. Buraya baktığımız zaman. F parantezini alıyorduk ya, bakın F'in yanına atmış oluyorum aslında bunu ben burada. F'in yanına attığım zaman da cos beta cos alfa, sin beta sin alfa. Bakın cos alfa cos beta, sin alfa sin beta. Bunu buraya karşıya attığımı, hani oradan buraya getirmişim gibi üstte yaptığımız şeyin aynısını yapıyoruz aslında. Eşittir dediğim zaman da ne olacak? Bunu da parantez içine alalım. G çarpı sinüs alfa bölü yine tekrardan kosinüs, değil mi? Alfa eksi beta olarak yazabiliyorum. Demek ki benim N dediğim ifade kuvvetim buymuş. F dediğim kuvvetim buymuş. Artık beta veya alfanın, yani beta 30 ise 30 yazarım. Alfa 45 ise 45 yazarım. 20 ise 20, 10 ise 10 yerine koyarak bunların değerlerini bulabilir hale gelmiş oldum. Biraz uzattık çözümü. Yani çok da kolay. Cos 30'un değerini biliyorum. Sin 45'in değerini biliyorum. Yerine koyarım. F ile çarparım. F'yi N cinsinden yazarım. Atıyorum F eşittir 3.2 çarpı N çıktı. Gittim burada F gördüğüm yere N'yi koydum. Ondan sonra N'yi karşıya attım falan filan derken N'yi de bulabilirdim. Ama onu yapmak yerine farklı bir çözüm yolu da göstermiş olduk. Bunu daha sonra lineer cebirle çözmeye başlayacağız. Çünkü bu kadar kolay olmayacak. Z ekseni gelecek. Çok fazla kuvvet yan yana sıralanacak. Belki 5-6 tane kuvveti böyle yan yana yazacaksınız. Z ekseni gelecek. Bunları lineer cebirle çözmek çok daha kolay olacak bizim için. Ama şimdilik böyle bir çözüm yolu göstermiş olduk. Bir giriş dersiydi dediğimiz gibi. Ya benim okuduğum üniversitede de birebir onun kaynağını aldım aslında. O derste ne anlatıldıysa onun aynısını aktarmaya çalıştım eksiksiz bir şekilde. Bu şekildeydi. Vakit ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım işinize yaramıştır. İyi günler diliyorum.